Ne oluyor lan? Korumalar nerede? Reyhan, kapı niye açık? Reyhan, anne. Ah, hoş geldiniz Reyhan Bey. Herkes nerede? Ee, anneniz yan konağa geçti. Reyhan Hanım'la Azra Hanım da dolaşmaya çıktılar. Bu saatte? Yani. Azra canı biraz sıkkındı galiba. Onun için hava almak istediler. <laughs> Kediler. Bütün saksıları devirmişler, her yer toprak olmuştu. Onları topluyordum ama az kaldı. Miran Hanım. İnanın öyle gitti, konağa gitti kesin. Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Açma. Açma Reyyan, ilk yardımı yapman lazım. Alo, Miran. Reyyan sen neredesin? Ee, Azra gece görmek istedi de midyatı. Öyle çıktık az dolanıyoruz. Sen döndün mü konakta mısın? Yolunda mı her şey? Yok, yolunda falan değil. Gecenin bu vakti haber vermeden dışarı çıkıyorsun. Ondan sonra her şey yolunda mı diyorsun? Yolunda değil tabii. Yani sen böyle yapmazsın Rayı. Bir şey yok değil mi? İyisin sen. İyiyim, iyiyim. Öyle az daha ısrar işte çıktık biz de. Çok üşü değilim şimdi benim. Hadi konuşuruz. Geleceğiz zaten, tamam mı? İrem. Duyman gereken bir şey var. söyledim anlayacak kesin. Reyhan, Reyhan şimdi vakti değil. İlk yardıma devam et. Kusura mı? Fıstık bana gidemezsin bu halde hiçbir yere. Ne olur konuşma, zorlama kendini. Ya Reyhan sırası değil, dediğimi yap. Ya basıyorum işte, ne yapacağım? <laughs> Gördüğüne bak! Sıkıca <Süpüce> bastı Reyhan. Aslan, ne arıyorum ya? anladın. Sen anladın şey oldu. Sen bir şey oldu. Şey Oğlum senin benim konağımın etrafında ne işi var lan? Ağam ben. Sen vay lan vay, vay! Kuluç! Ne işler çeviriyorsunuz lan siz gene? He? O hanımın da burada mı? Hayır beni gönderdi. Sebep? Miran ağana göz kulak ol dedi. Ya ben vallahi ya. Oğlum ne ayaksınız lan siz? O hanımın ikidir beni koruman için peşinden yolluyor. Derdi ne derdi? Çık şuradan. Bir daha gözüm görmesin. Bak acımam ben. Anladın mı? Acımam. O hanımın adı söyle. Böyle sahte vicdan hesaplaşmalarına girmesin. Karşısında eski miran yok. Ha git. Aç Rayyan hadi, aç Rayyan. Aç Rayyan. Rayyan haber vermeden dışarı çıkıyor. Azize ikidir beni korumaya çalışıyor. Cihan git. Karına sor diyor. Bak ben kafayı yiyeceğim. Bir şeyler oluyor ama. Bir şeyler oluyor. Bir şey olmuyor kardeşim. Sakin ol. Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.